Merhaba, ben Çağrı Hoca. Bugünkü dersimizde adjective comparisons yani sıfat karşılaştırmalarına bakacağız. Sıfat karşılaştırmalarından önce sıfatı hatırlayalım. Sıfat bir ismi niteleyen sözcüktü. Örnekle açıklayacak olursak car yani araba bir isimse yani nounsa red car'daki red yani kırmızı bir sıfattır. O ismin bir özelliğini belirtiyor. Onun nasıl bir araba olduğunu söylüyor. Veya big car, büyük araba, small car, küçük araba, fast car, hızlı araba, slow car, yavaş araba. Bu ismin önüne gelen ve onun bir özelliğini niteleyen her şey sıfattı. Şimdi bu sıfatların karşılaştırma halleri var. Onlara bakalım. Sıfatlar genel olarak 3 gruba ayrılır denilmiş. A'da tek heceli düzenli sıfatlar var. Big, small, tall, hot gibi. B'de çok heceli düzenli sıfatlar var. Expensive, beautiful gibi. Ve C'de düzensiz sıfatlar var. Onlara da good, bad örneği verilmiş. Bunları tek tek inceleyelim. Monosyllable regular adjectives yani tek heceli düzenli sıfatlar da kendi aralarında gruplanıyor. Genelde bu şekilde onları karşılaştırıyoruz. Sıfatın yalın hali işte small küçük, hot sıcak, cold soğuk, thin ince, thick kalın. Bunları karşılaştırırken yani iki şey arasında karşılaştırma yaparken dahalı hallerine comparative form diyoruz. Karşılaştırma hali diyoruz. Yani smaller daha küçük, hotter daha sıcak, colder daha soğuk, thinner daha ince, thicker daha kalın anlamına geliyor. Bir de bunların süperlatif halleri varmış. Üstünlük hali demişler. Biz buna enli halleri de diyebiliriz. The smallest deyince en küçük anlamına gelecek. Aynı şekilde the hottest, the coldest ve diğerleri de enli hallerini belirtecek bu sıfatların. O zaman genelde şöyle yapılıyormuş diyebiliriz. Bir sıfatın sonuna er gelirse daha anlamı verecek. Est gelirse en anlamını verecek. Ama hatırlayalım ki en olunca bir şey ondan bir tane olduğu için başına bir the getiriyoruz. The koymayı unutmuyoruz süperlatifde. Şöyle bir hatırlatmamız var. Genellikle sonu G, T, D, N, W ile biten sıfatların son harfleri tekrar eder demiş. Ama bu bir kural değilmiş. Genelde böyle oluyor fakat. Bakın thin N ile bitmiş, tekrar etmiş, thinner olmuş. Hot, T ile bitmiş, hotter olmuş. Her zaman böyle olmayabilir demişler. Ve yine hatırlatayım. Bu kural olmayan gibi kural sadece tek hecelilerde geçerli. Daha uzun bir hecelide sonu T de olsa tekrar etmiyor. Aklınızda bulunsun.
Devam ettim. Hala tek heceli düzenli sıfatlardayım. Bunun ikincisine bakıyoruz. Sessiz harf artı y ile bitiyorsa bir sözcük, o y düşüyor, i'ye dönüşüyor ve sonra bizim gelecek olan ekimiz geliyor. Tıpkı bu örneklerde olduğu gibi. Funny, komik, happy, mutlu, dry, kuru, bu şekilde listemiz gidiyor. Bunların y'sini düşürüyoruz, i'ye dönüşüyor o y ve normal getirdiğimiz er'sini getiriyoruz. Aynı şekilde yine n'li yapmak için de y'si düştü, i oldu ve est normal geldi. The driest oldu, bu da happier, the happiest oldu. Bu kurala başka yerlerden aşina olduğunuz için tekrar üstünde çok durmuyorum. Şöyle gereksiz bir uyarımız var ama söylemeden geçmeyelim. Eğer y'den önce sesli harf gelirse bu kural uygulanmaz demiş. Zaten bunu söylemeye gerek yok çünkü kural diyor ki sessiz harf artı y olursa diyor. Buradan zaten sesli harf olunca olmayacağını anlıyoruz. Tek heceli düzenli sıfatların 3. kuralındayım. Sonu e ile bitiyorsa tek heceli sıfatların komparatif halinde sadece r, süperlatif haline de sadece st getiriyoruz. Yine bunun da benzerlerini biliyoruz. Huge, rude, gentle gibi kelimelerimiz var. Şu da pure olacak. Otomatik düzeltme nokta koymuş, püre yapmış bunu. Pure, saf demek. Purer, daha saf anlamına gelmiş. Burada yine zor olan bir şey yok. Mantıken de doğru. Eğer kelime zaten e ile bitiyorsa sonra tekrar er değil de r getirelim demişler. Öyle olmasaydı kural şöyle bir kelimemiz olacaktı. Rude diyoruz. Daha kaba demek için bir er daha getirecektik. Böyle bir kelimemiz olacaktı. O zaman bunu ruder diye okuyamayacaktır. Rudier gibi bir şey olacaktı. O yüzden tekrar etmiyor bu e. Sadece r getiriyoruz. Aynı şekilde the rudest diye devam ediyor. Kuralı son kez devam edip geçiyorum. Tek heceli düzenli sıfatlarda sıfat e ile bitiyorsa sonuna sadece r, süperlatif içinde sadece st geliyor.